Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Kurdu. Bugün sizlerle birlikte ikinci elci oyunu oynayacağız. Buluşacaktık biz seninle de sen şey yaptın ablacığım. Ben 25 diyecektim, sen 15 diyecektin, 10 liraya anlaşacaktık. Az önce almıştık, 325'e anlaşabiliriz. 300. Dayı bana 500'e geliyor da ben 350 vereyim sana. Dayı 350. Ha. 220 lira kar. Oyunun adını tam bilmiyorum. Bilenler de yoruma söyleniş şeklinde yazarsa güzel olur. Şu adın ne diyor? Adımız ikinci elci böyle Eşref dayı yok. Cemal abi. Cemal amca.
A few moments later.
Bence oldu Cemal. Cemal amca. Oldu ya, tam ikinci elci ismi ya. Cemal amca bize bir laptop lazımdı falan. Veya bize bir klima lazım. Şimdi kaç tane var? 5 tane var. Bunlardan kullanmamız gerekiyor. Bilgiye 2 tane kullanalım. En fazla 3 kullanabiliyormuşuz zaten. Karizma ne işe yarıyor bilmiyorum ama şansa 2, sezgiye 1. Evet, dükkanımızı açtık. Oyunu bilmeyenler için arkadaşlar, oyunda biz ikinci elciyiz ve gelen müşterilerden mal alıp mal satıyoruz. Bu da bizim yanımızda çalışıyor. Bizim rakip işte. Aynı oynadığımız pizza oyunu gibi. İkimiz de 1020 liraya anlaşabiliriz sanıyorum. 1020 çok, 850 demişim tahminine ben. 800, 980, 25. Orta yolda buluşacaktık biz seninle de sen şey yaptın ablacığım. Ben 25 diyecektim, sen 15 diyecektin, 10 liraya anlaşacaktık. Oo. Bu bana gelişi 9000. Bak bana gelişi. 365. İlk fiyatı sen ver diyor. 450 hadi. Aa, ilk satışımızı yaptık. Almıyorum. Yırtmış. Çamurda yerde bulmuş büyük ihtimalle, gelip bana satmaya çalışıyor. Oo, bak bu adamda para var. Merhabalar efendim. 2900, 3500.
3150 diyor. 3250. Oy, bu adamda para var. Siz dayı istemiyorum. Gözlüğü ne yapacağım ben? 215. 148'den fazla uzaklaşmam diyor. Uzaklaşırsın. 130. Tamam. 4 gün geçmiş bile. Ne kadar hızlı geçti zaman. <coughs> Az önce almıştık. 325'e anlaşabiliriz. 300. Dayı bana 500'e geliyor da ben 350 vereyim sana. Dayı 350. Ha. 220 lira kar. Abla ben onu 450'ye aldım. 166 diyor. 200. 180, 200. Bir dakika daha kalamazsan çık git. Hoş geldiniz. Evladım o kapıyı açıp kapatmayın, bozacağınız. Ne alıyorsun teyze? Harry Potter pahalı o. 2500. Koskoca Harry Potter posteri ne? 1800 mü diyorsun? 2500. Git. Bir dakika daha kalamazsan. Çok fazla. 90 lira veririm ben buna. 99 diyor. Tamam al hadi 99 olsun. 2000'e gider bu herhalde. Uy, sattık. Değeri 1500 zaten. Burada da dükkanımıza işçi alabiliyoruz bu arada. Yanlışlıkla aldık bu arada. Para kalmadı. İşte öyle okumadan basmayın arkadaşlar. 146 fazla lan buna. 118, 118, 118, 118. Değeri 120 diyor. Ne 110'u? Tamam. 25 veririm. 81 diyor. 55 veririm. Arkadaşlar biz böyle var ya, yarın iflas ederiz ha. Hoş geldiniz efendim. Bakalım 150 lira. Ben buna 100 lira veririm. 122 diyor. 112 diyorum ben de. 112 liraya anlaştık. 118'den fazla uzaklaşma. 135 diyorum ben de. 136'ya aldık. Güzel. 126, 226 lan Niye 15.000 lira zarardayız? Biz niye 10.000 lira kâra geçtik? Çok garip şeyler oluyor dükkanda. Hoş geldiniz. Sahte olabilir. Bu sahte polisi ara. Güzel. Merhaba efendim. Stres şarkı. Alamıyorum. Merhabalar efendim. Uy. Maalesef. Alamıyorum teyze. Aa. Bir 10.000 lira daha. Her gün böyle 10.000 10.000. Arkadaşlar bu arada siz de alttan abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Çok güzel olur. Buyurun efendim. 2,5, 2,5. Çok güzel. Şunu kovmam lazım yalnız benim. Nerede? Burada. Heh, geldi yine, bak bak. Buyurun. Canım çok sıkıldı, kıyamam. Biraz eğlence için oyun oynamaya ne dersin? Riskli olacak, para kaybedebilirsin ama eline çok iyi bir fırsat da geçebilir, kim bilir. Elimde rastgele bir eşya, senin rastgele bir eşyanla takas edeceğim. Cesaretin var mı? Elimde pahalı bir şey yok zaten, al bakalım. Ne verdi? Buyurun. Ha, 193. Güzel. Bu çok pahalı bir şey. Ha, biz mi alıyoruz? Bu biraz kötü ama 200 lira verebilirim ben buna. 200 veririm. Teyze ne diyorsun ya? 225 ne? Ver. Yeni dükkan da alabiliyoruz. Uy, şu dükkanı alsak var ya. Uf. Bakkala çeviririz hemen. Bizim dükkana niye o kadar az müşteri geliyor? Her gün 3 müşteri, her gün 3 müşteri. Bugün 2 geldi bak. 130 anlaşırız. 130 anlaşırız. Çok güzel. Bak elimde 8003 lira var. Şu 3 liraya versem bana. Diğeri 500, 280 diyor. 250. 275 diyor. 265. Tamam ver, 275'e ver. Oy bak bir tanesine taşınabiliyoruz ha, ama daha erken daha. Paramız yok daha. Bir kişi mi geldi bugün de? Bu ne, tablo değil mi bu? Servis arabası. Ha, resmini çekip getirmiş. Tahmini 2500 lira 1000 liradan mı başlatıyor? Şöyle düz 1000 lira. Ya yapma. Pazarlık etsek anlaşabilirdik ya. Gitme gel. Up. Çok güzel bir şey kaçırdık elimizden ya. Çok kar bırakabilirdi bize.
Tabii tabii, ne yapayım? Modum düştü ya. Onu alsaydık güzel oluyor. Buyurun. 64 lira da git ya. 64 liraya şapka satıyor. Bu ne kitabı teyze? Kitabın ne olduğunu... Uy. 2250 bak fiyatını da biliyor bu. 2600 liraya. 1985. Oo. Mükemmel bir iş bulduk. Mal aldık. Malzeme nerede? He, tamir edemiyoruz. Bu arada açık arttırmalara katılıp açık arttırmalarda mal satabiliyoruz. Güzel oluyor açık arttırmaya katılmak da. Onları da ilerleyen bölümlerde şey yaparız. Şu an katılamıyoruz. 260. Buyurun efendim. İstemiyorum. Buyurun. Şu yandaki herif vermişti. 100 lira versen ne 96 ver. Dayı ne istiyorsun sen benden? Allah Allah, almayacağım dedikçe geliyor ya. Hoş geldiniz hanımefendi. Bunda para var ha. Buyurun hanımefendi. Hiç bozma lan. Buyurun. Oy. Dayı bak bu 800 eder, çok yıpranmış. 880 daha uygun. Dayı 850. Uy. 1500 liralık malı 850'ye aldım. 600. Güzel. Açık arttırmadan al bak, katılabiliyoruz ama olmuyor işte. Daha erken. Çok güzel malzemeler var elimde ya. Oy, 850 liraya aldık. Diğeri 1500, 2100 lira teklif verdi. 2500. 2350. Uf, 1500 lira kar. Son gün. Bir tane müşteri mi geldi? Ha, iki tane gelmiş. Bakalım 730, oha. 523. Oha. 200 liralık kar yaptım. Ha, bu az önce aldığımız 500. Yani 500'e mal aldım, 500'e al işte, 20 lira zararım olsun. Bu bölümün de sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize yakın, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.